Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu elimde görmüş olduğunuz iki ürünü beraber inceleyeceğiz. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Ee, birinci ürünümüz Sonax'ın araç içi genel temizleyicisi. Bu ürünü direksiyonun bu zamanla kirlenmiş olan derisini temizlemeye çalışacağım. Diğer ürünün ise A yüz bir'den aldığım HEIPER Car Air klima ve araç içi koku gidericisi. Gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu çok merak ediyorum. Niye derseniz, çünkü bu tarz ürünleri kullanan, e, YouTube'da olsun, Instagram'da olsun kişileri görmüştüm. Ben de alıp iki bin sekiz model olan bu arabanın içinde denemek istiyorum. Sanıyorum alındığından beri hiç klima temizliği falan yapılmadı. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Hadi o zaman hemen birinci ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar, bu ürün A P C diye geçiyor. Yani genel temizleyici. Bunu zamanında BİM'den almıştım. İlk önce bu ürünü buraya sıkacağım. Tabii sıkmadan önce şöyle bir bez alıp kucağıma koyuyorum, ıslanmayayım diye. Kullanacağım malzemeler ise bir adet kestirme fırça. Bunu her yerden bulabilirsiniz. Nalburlardan iki üç liraya satılıyor. Bunun fiyatını hatırlamıyorum ama öyle çok pahalı bir şey değil. yirmi lira ya da otuz lira olması gerekiyor. İnternetten bulabilirsiniz. Bir adet de koli bandı. Ben diğer normal renkli banttan veya kağıt banttan vardı. Kalmamış. Koli bandıyla şöyle bir çekeceğim. Ee, temizleyeceğim bir tarafını. Diğer tarafını ise temizlemeyeceğim. Arasındaki farka birlikte bakacağız. Olmuş mu olmamış mı o zaman göreceksiniz. Hemen o zaman uygulamaya geçelim. Bu arada videolarımı izleyip beğeniyor musunuz? İnşallah beğeniyorsunuzdur. Bildiğiniz üzere bin aboneye çok az kaldı. Yani, e, sanırım şu an bu videoyu izlerken altı yüz ila yedi yüz civarı bir abonem vardı. dört bin saatime de çok az kaldı. Son bin iki yüz saatim. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum da ben bunu açamadım. Heh, açtım. Arkadaşlar biraz amatörce ama yapacak bir şey yok. Biz eşyaya takılmıyoruz. Şöyle her zamanki gibi yaptığımız gibi ağzımla bir parça aldım. Evet. Şimdi buradan ve şuranın yarısını da şöyle bantlamayı düşünüyorum. Kaybettim yine. Gençler abone olun. Paylaşın. Çok az kaldı. Ha gayret. Şöyle yapıştırayım ya, ne olacak. Evet, en güzel kesme aleti diş. Bayağı bir amatör bir video oldu. Hemen şimdi bunu, e, bu ürünü şöyle bir kilidi var. Kilidini açtım. Uygulamasını yapacağım. Bunu ben kestirme fırçama sıkacağım biraz.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir bezle kucağınıza alırsanız en azından köpükler falan yere düştüğünde e, kirlenmemiş olursunuz. Haydi bismillah diyorum. Bunu üç sefer böyle temizlemeye düşünüyorum. Bu direksiyonu ben bu ürünü ilk aldığımda yaklaşık altı yedi ay önce denemiştim. İnanılmaz bir sonuç almıştım. Çünkü uzun zamandır temizlenmemişti. Resmen hatta o zaman giydiğim beyaz tişörtümde hala leke oldu ve çıkmadı. Çok şaşırdım çünkü şimdi bizim ellerimiz yağlanıyor. Ellerimiz gün içerisinde bir sürü yere dokunuyor ve daha sonra gelip direksiyonu tutuyoruz. E, haliyle direksiyon tüm kirleri alıyor. Deri de e, özellikle bu direksiyondaki deriler parlar böyle. Onun nedeni de işte yağlanmadan dolayı. Deriyi aralıklı olarak birkaç sefer yılda böyle temizlemenizi tavsiye ediyorum. Hem malum bu korona günlerinde e, her taraf hastalık, her taraf kir. O yüzden temizliğe biraz daha, bir tık daha önem göstermemiz lazım. Şöyle ilk birinci sefer olan temizliğimizi bitirdik. Hemen elimde temiz bir bez var şöyle. Temiz bezle yukarıdan aşağı doğru sile sile geleceğim. Oo. Direkt mat bir görüntü karşıma çıktı. Gerçekten daha birinci seferde şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı bir kir aldı. Bayağı bir matlaştı gerçekten direksiyon. Yani şu an bile fark çok bariz belli. Burası mat. Böyle dokunurken kaymıyor ama burası direkt kayıyor böyle. Birinci uygulamada bile gayet başarılı. Hemen ikinci uygulamamıza geçiyoruz. Haydi bismillah. Bu ürünü bayağı beğendim. Gerçekten sizler de alıp çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Köpük banyosu oldu. Tekrardan başka bir temiz bez alıyorum ben.
Şimdi bandı açalım mı hep beraber? Evet, bismillah diyoruz. Vay. Ton farkı direkt belli oluyor. Hatta şöyle alıp size göstereyim. Ton farkını görebiliyor musun? Bilmiyorum, güneş yansıyor. Evet, şu an şu an sanırım belli oldu. Burası bayağı parlak. Burası direkt mat görünüyor. Şunu bir koparalım. Şöyle gördüğünüz gibi ton farkı belli oluyor. Gerçekten işe yarıyor bir ürün. Şuradan anlayabilirsiniz. Derimizin buraları biraz soyulmuş, bakıma ihtiyacı var. Ama şöyle bir mat görüntü elde ettik. Diğer taraf ise parlıyor resmen. Işık da vuruyor zaten, parlak. Bu taraf mat. Evet, şimdi biz direksiyonumuzun tamamını yapmaya devam edelim. Arkadaşlar, desteklerinize ihtiyacım var. Anlayın artık. Şu like'lara basın. Abonenize olun. Olanlara da çok teşekkür ediyorum. Yakında inşallah kanal çok büyüyecek. O zamanlar bu eski videolarıma dönüp bakıp ve gülümseyeceğim. Yani öyle hayal ediyorum. İnşallah olur. Tabii sizlerin de destekleri çok önemli. Anladınız onu. Ürün gerçekten işe yarıyor. Onu gördüm. Sizler de bu ürünü alıp kullanabilirsiniz. Eğer ürünü alıp kullanırsanız lütfen aşağı yorumlar kısmına yazın. İyi mi kötü mü, nasıl? Gerçekten buradan izlediğiniz kadar güzel mi? O zaman sıradaki ürünümüze geçelim. Bunun özelliği mikropları, bakterileri temizlemek ve alerjik olan o kötü kokuları temizlemek arkadaşlar. Kullanım talimatında aracı çalıştırınız. Klima sistemini en soğuk ayarda açınız ve hava sirkülasyon hızını en yükseğe alınız diyor. Şimdi geldik bu ürünü kullanmaya. İlk önce iki dakika boyunca böyle çalkalayın diyor. Çalkaladıktan sonra arabayı çalıştırıp klimayı en sona getireceğim ve en soğuk ayara getireceğim. Sağ ön yolcunun ayağı hizasına bırakacağım ve üstündeki şu şeye hızlıca basacağım ve yukarı doğru böyle bir püskürtme yapacak. Bir on dakika boyunca bu püskürtme devam edecek. on dakika bittikten sonra biraz arabayı havalandıracağım. Şöyle ürünü açtım. Ürün şu an çalışıyor. Klima sonda. Bu koku bitecek. Kapıları açıp havalandıracağım ve hislerimi sizlere göstereceğim. Bekliyoruz şimdi. Evet, koku gördüğünüz gibi gitmiş. Şimdi klimamızı kapatalım.
Gençler, koku inanılmaz. Ben çok beğendim. Sizler de alıp kullanabilirsiniz. A yüz birden almıştım. on lira falan. on liraya gerçekten fiyat performans ürünü. Bu kadar beklemiyordum. E, uygulaması da çok basit. Çok kısa sürüyor. Öyle çok uzun bir uygulaması da yok. Aracınızı güzelce böyle bir oto yıkamaya verin veya siz temizleyin. Güzelce temizledikten sonra o kokuyu sıkın. İnanılmaz güzel hissettiriyor. Tavsiye ediyorum. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. En kısa zamanda bin abone olma ve dört bin saat çok az kaldı. İnşallah bu videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bir dahaki videoya kadar. Bu arada direksiyon çok güzel oldu. Şöyle üst taraflar biraz hırpalanmış ama yapacak bir şey yok.